Merhabalar arkadaşlar. on yedi Kasım Pazartesi günü Şanlıurfa e, sonbahar sezonunun ilk yarış gününde sizlere program üzerinde tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Kısa kısa. E, günün ikinci koşusuyla başlayacağım. Bank olarak bıraktığım bir isimle başlamak istedim. E, on sekiz çift sıfırda Maydan üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrede koşulacağı yarış, yarış, yarış kazanmamış atlar mücadelesi. Son yarışında e, şartlı mücadeledeki performansını çok beğendiğim on dört numara Prenses Angelina bu kez Çin Maydan rakiplerinin yanında e, önlere yakın gidip de ya da daha iyi bir çıkış yapıp yarışın liderini alabilirse e, bitirebilmesini bekliyorum. Pistte gördüğü yarışla beraber de pistte bu sefer daha uyum sağlayacağını düşünüyorum. E, tekrardan Ferit Yardımcı'nın dikkat çekmesi de ben e, ta, tekrardan Ferit Yardımcı'nın bilmesi de benim için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Banko olarak öneriyorum. Günün e, zorlu diğer bir e, bankoma gelmek istiyorum bu sefer de. altıncı koşuda e, Hilyon Belediye Başkanlığı koşusu e, yirmi çift sıfırda e, kısa vadeli altı dört ve yukarı Arapların iki bin metrede koşulacağı yarış. Burada e, bir isme dikkat çekmek istiyorum. Bu da e, altı numaralı Pekap olacak. E, son yarışında kısa mesafede bence istediği tempolarda götüremediği için biraz etkisiz kaldığını düşünüyorum. Bu sevdiğim mesafe uzayan mesafede bir de çok fazla kaçak ismin olmadı. Eğer önde kaçak alternatif bir isim olursa ikincilikte de gidip belli bir süreden sonra atlayıp yarışın yeni lideri olup e, fotoğa kadar taşıyabilir kendini. E, Şanlıurfa pisti start e, tercihli zaten. E, tercihli ve dışında da fazla ismin olmaması onun startı ağır alması adına biraz daha avantajlı olacağını söyleyebilirim. Banko olarak öneriyorum. Günün sekizinci koşusu Maydan e, üç yaşlı Araplar günün en zorlu maydanlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ben bu yarışı sizin için kısa geçmeyi deneyeceğim. E, son iki yarışı uzun mesafe olduğu için ölçü almıyorum. Orta mesafede İsa idaresinde on bir numaralı Nazlı Berra Şanlıurfa pistinde etkili performans göstermesini bekliyorum. E, iki yarışlık takip listemde olan e, yarın için cazip konumda çıkacağını düşündüğüm altı numaralı Gümbüdü Gümbüdü e, İtman pistindeki görüntüsünü beğendiğim on numaralı Toyhan Bey ve e, Şanlıurfa pistinde daha önceki kardeşleri etkili performans göstermişti. Şanlıurfa pistinde kazanmışlardı. E, bir numaralı Ayaz, Ayaz Alış da yarın için e, dikkat listemde olacak isimler arasındadır. Benden bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şanslar, iyi akşamlar diliyorum. Şans yanınızda olsun.